Merhabalar, bugün sizlerle birlikte BİM'de gördüğüm hazır pizza hamurunu deneyeceğiz. Ben de ilk defa deneyeceğim ve sizlere de göstermek istedim. Öncelikle paketimizi bir inceleyelim. Bir adet orta boy pizza var içerisinde. Şurada talimatlarına baktığımızda paketi aç, fırın kağıdıyla birlikte çıkar diyor. İçerisinde fırın kağıdı da mevcut. Tepsiye yerleştir, dilediğin malzemeleri koy, 15-20 dakika boyunca 200 derecede fırında pişir diyor. Bayağı pratik bir şeye benziyor. Umarım tadı da iyidir. Birlikte deneyeceğiz. 310 gram olduğunu söylüyor. Üzerindeki malzemeleri de düşünürsek 500 gram eder diye düşünüyorum. Bu da yaklaşık ortalama, yani iki kişiyi rahat doyurabilir diye düşünüyorum. Bakacağız. Son kullanma tarihi 12.05 diyor. Bugün ayın Nisan'ın 23 olduğunu düşünürsek bir süre buzdolabında muhafaza edebiliriz. Şimdi de paketimizin arkasını inceleyelim. Arkasına baktığımızda yine aynı şeyleri söylüyor burada. 200 derecede fırını ayarlıyoruz. 200 derecede pişiriyoruz. Fırın kağıdını elinizde gerdirerek düzeltiniz demiş. Malzemeleri koy. 15-20 dakika pişir. Burada bir not var. Hamuru yoğurmanıza gerek yoktur diyor. Buraya da bir karışık pizza tarifi vermiş. Vejetaryenler için de uygun olduğunu söylemiş. Eğer daha önce yapmadıysanız buradaki tarife de bağlı kalabilirsiniz. Ama biz kendi bildiğimiz gibi üzerine dolduracağız. Şimdi paketimizi bir açalım. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak, merak ediyorum. Şimdi pizza hamurumuzu direkt fırın tepsimize şu şekilde alıyoruz. Öncelikle tabanımıza salça sosumuzdan sürüyoruz. Salça sosunu hazırlarken bir yemek kaşığı salçayı biraz sulandırdım. Çok aşırı sulu olmasın, bu sefer pizza hamurunuzu fazlaca yumuşatır. 100 gram kadar kaşar rendeledim. Bunu koyuyorum tabana. Üzerine bir miktar sucuk ekliyorum. Siz dediğim gibi dilediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Biraz da biber ekliyorum. Mantarı pizzada ben çok seviyorum. Ekstra bir lezzet veriyor. Seviyorsanız mutlaka eklemelisiniz. Üzerine de biraz suyu sıkılmış ve kabuğu soyulmuş domates ekledim. Ben öyle seviyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Biraz da zeytin. Lezzetini artırması için üzerine çok az zeytinyağı döküyorum. Ve tarifte söylediği gibi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 15-20 dakika pişiriyorum. Benim fırınımda 15 dakikada pişti. Görüntü gerçekten çok güzel. Şimdi bir de tadına bakalım. Biz eşimle pizzayı denedik. İkimiz de aynı görüşe sahip olduk. Hazır o dondurulmuş pizzalardan kesinlikle çok daha güzel. Genel olarak güzel bir pizza. Yalnız evde yaptığımız o sıfırdan yaptığımız pizza kadar lezzetli değil hamuru. Benim kanalımda gerçi 3 milyondan fazla izlenen çok iddialı bir pizza tarifim var. O yüzden onunla kıyaslamak biraz haksızlık da olur diye düşünüyorum ama genel olarak güzel. Daha çok kanalımda yarım saatte yaptığım bir pizza tarifi var. Pratik, mayalanmadan yaptım. O tarife çok daha fazla benzettik biz. Güzel bir pizza. Bizden geçer bir not aldı. Acil durumlar için dolabınızda bulundurulabilir bence. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.